Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte amatist taşı bilekliğini inceleyeceğiz. Şu şekilde göstereyim. Amatist taşı bilekliği şu şekilde şeffaf bir taş, amatist taşı. Ama bu taşın birçok özelliği var. Birazcık da isterseniz özelliklerinden bahsedelim. Amatist taşı kişiyi maddi ve manevi bağımlılıklardan arındırıyor. Korkuya karşı etkili bir taş. İletişim ve bilgelikle ilişkilendirilir. Bu yüzden özellikle iletişim gezegeni Merkür'ün retro dönemlerinde takı olarak takmak veya etrafta bulundurmak çok faydalı. Stres ve negatif enerjiye karşı rahatlatıcı bir aura oluşturur. Amatist taşı bulunduğu ortamdaki negatif enerjiyi çekerek pozitif enerjiye dönüştürdüğü söyleniyor. Evet arkadaşlar, amatist taşı gündelik olarak benim çok kullandığım bir taş. Bu ürünü siz de kullanmak isterseniz aşağıya ben linki bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.